Arkadaşlar, toplama işlemiyle ilgili problemler. Problem. Bir gömlek 150 TL'dir. Bir gömlek 150 TL'dir. Pantolonun fiyatı gömlekten 50'dir. Abdülkadir, neden konuşuyorsun?
3.
Öğretmenim, öğretmenim, arkadaşıma bir şey söylüyordum. Tamam öğretmenim.
Bir daha konuşursa kulağını daha da hızlı çekerim.
Tamam öğretmenim, tamam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Artık okulu okumayacağım. Artık TikTok fenomeni olacağım.
Ama böyle olur mu ya? Baban, annen sana kızar ha.
Kızarsa kızsın, bana ne?
3.
Demedi mi?
Tamam öğretmenim.
3.
Şimdi seni müdüre götüreceğim.
Tamam hocam.
3.
Müdüre hanım, ben bunda bıktım. Her gün derste konuşuyor.
Aa, Abdülkadir, senden hiç beklemezdim.
3.
Tamam hocam, söz veriyorum, bir daha yapmayacağım.
Tamam, seni affettim.
Oo, sen yine müdürün odasına gittin mi? İnşallah müdürü çok da kulağını çekmiştir.
Kulağımı çekmedi, kulağımı çekse hoşuna mı gidecek?
Oh, oh. Çok da hoşuma gidecekti.
Beni çok kızdırdın, şimdi seni döveceğim.
Hadi gel, sıkıysa döver.
Sen kaşındın o zaman.
Aa, Abdülkadir, Abdülkadir, ne oldu sana?
Öğretmenim ama beni çok kızdırdı.
Sen de ona dayak mı attın?
Hocam gelişi de bir şey attım.
Çabuk arkadaşından özür dile.
3.
Özür dilerim.
Tamam, seni affettim. Sen affetmem, ben affetmem. Hocam, bu herkesi dövüyor.
Aa, Abdülkadir böyle mi? Sen iyice şımardın. İstediğin kadar ağla. Hemen anneni ve babanı arayacağım.
Aa, öyle mi? Şimdilik geliyorum okula.
Bey bey, ne oldu? Bir şey mi var?
Ne oldu ki? Senin çocuğun gitmiş, okulda bir arkadaşını dövmüş. Şimdi öğretmen seni çağırıyor, gel lan.
Merhaba merhaba, hoş geldiniz.
Müdür hanım, bizi çağırmışsınız.
Oğlunuz okulda hiç uslu durmuyor.
Benim oğlum öyle bir şey yapmaz.
Yalan mı söyleyeyim? Sizin oğlunuz zeki ama çalışmıyor.
Allah Allah, ben zeki olduğunu bilmiyordum.
Oğlunuz okulu birbirine kattı.
Biliyordum, babasına da çekmişti. Peki biz ne yapalım müdür hanım?
Siz bir konuşun, belki sizi anlar.
Aa, sen burada ne yapıyorsun?
Dur dur be, sinirlenme.
Müdür hanımın şu söylediklerine şimdiden utanıyorum.
Ben bir şey yapmadım baba.
Demek sen be, TikTok fenomenliğini istiyorsun.
Hayır baba, öyle bir şey yok.
Utanmadan bana anlatırsın. Al, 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 al. Bir daha.
Yapma yapma kafasına. Aptal.
Daha ne kadar aptal olacak?
Ay selam. Abla abla kimse beni anlamıyor. Ben okumak istemiyorum. Ben TikTok fenomen olmak istiyorum.
Keşke benim gibi okusan üniversiteye gelsin.
Hayır hayır istemiyorum.
Zaten istesen de olmaz.
Aa, neden ki?
Zaten sende o zeka yok.
Zaten sizde o zeka. Zaten sizde o zeka.
Hayır, yalan söylüyorsun.
All the souvenirs.
Aa, rüyaymış.
Evet arkadaşlar, yazılı zamanı geldi.
Allah'ım çok zormuş bu kağıt. Keşke çalışsaydım. Gel, belki arkadaşıma söylerim. Belki bana kopya verir. İbrahim, İbrahim bana kopya versene.
Hayır hayır, kopya çekmek günahdır.
Ne olur ne olur. Bir kopya versene, ölür müsün?
Dur şimdi bizi öğretmen görecek. Seni disipline koyacak. Ne yapıyorsun sen? Kopya mı çekiyorsun?
Hayır hocam, vallahi çekmedim.
Gözüme mi inanayım sana mı inanayım? Kalk ayağa. Müdüre hanım bunu kopya çekerken yakaladım.
Yine mi sen? Hoca en iyisi bunu sınıfta bırakalım.
Haklısın hocam, en iyisi bunu sınıfta bırakalım.
Abdülkadir hemen git anneni babanı çağır.
Hayırdır müdür hanım, bizimki yine ne yaptı ki?
Maalesef oduncu öğretmen kopya çekerken yakalamış.
Anladım hocam, şimdi ne olacak?
Diğer dersleri de kötü. Öğretmeniyle konuştuk, mecburi bu yıl onu sınıfta bırakacağız. Allah Allah, şimdi ne yapacağız?
Biz anladık hocam, biz eve gidelim.
Görüşmek üzere, iyi günler.
Abdülkadir sınıfta kaldığından haberi var mı?
Evet baba var.
Peki oğlum neden böyle oldu?
Ben okumak istemiyorum baba.
Peki okumadan bu devirlerden ne yapacaksın?
Baba ben kararımı verdim, artık TikTok fenomeni olacağım.
Demek öyle mi? Yazıklar olsun sana. Sen bu yüzden mi sınıfta kaldın?
Evet baba.
Defol evimden artık, sen evimden sana yer yok.
Baba yapma, ben nereye gideceğim bu sokaklarda?
Nereye gidersen git. Sen TikTok fenomeni olmayacak mıydın?
Tamam o zaman gidiyorum.
Yine ne oldu Abdülkadir? Nereden geliyorsun?
Ben buralardan gidiyorum artık.
Peki nereye gidiyorsun?
Burada neresi uzak olursa.
Benim bu hayatımda karlar fırtınalar var. Çektiklerimi bilse dağlar taşlar hep ağlar. Benim bu hayatımda karlar fırtınalar var. Çektiklerimi bilse dağlar taşlar hep ağlar. Kimselere vermesin Tanrım böyle çileler. İnsan dertli olunca hiç bitmezmiş geceler. Kimselere vermesin Tanrım böyle çileler. İnsan dertli olunca hiç bitmezmiş geceler. Sabır ver, sabır ver. Allah'ım sabır ver. Kimse bilsin istemem ağlarken güldüğümü. Ben herkesten gizlerim yaşarken öldüğümü. Kimse bilsin istemem ağlarken güldüğümü. Ben herkesten gizlerim yaşarken öldüğümü. Tahammülüm kalmadı bu hayatın.
Oğlum, yaptıklarından pişman mısın artık?
Evet baba, evet baba, çok pişmanım.
Daha sonra dersine çalışacak mısın oğlum?
Evet baba, okuyup doktor olacağım.
Aferin oğlum.
Öğretmenim çok özür dilerim. Bir de her gün derslerimi çalışacağım.
Söz veriyor musun Abdülkadir?
Evet hocam, söz veriyorum.
Aferin, tamam o zaman.
Gir.
Hocam herkesten özür dilerim. Bir daha her gün her okula başlayacağım.
Aferin Abdülkadir, sana yakışan da buydu.
Sevince tatlı günler, bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister. Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Hayat sevince güzel.